Aryan Rishna'ya gerçekten çok değer veriyor.
Bugün bütün sınırları aştın Mahua. Seni bugün bu evden yaka paça attırmazsam benim adım da Kajal değil.
Baba yardım et! Baba!
Hey! Bırak kardeşimi. Anne baba, biri Gauri'yi götürüyor. Anne baba.
İşte ne oldu?
Biri Gauri'yi kaçırdı baba, o tarafa gitti.
Ne?
Bunu bizden başka kim yapmış olabilir ki? Hadi çabuk.
Eğer binersen çabuk olacağım.
Çabuk. Bin işte gidelim hadi.
Gauri!
Gauri!
Annemle babam el ele tutuştu.
Planımız başarılı oldu Rişna, gördün mü?
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.